Üzere, hoşçakalın.
iki bin yirmi beş koleksiyonu ürünlerinde yüzde yirmiye varan indirim İstikbal'de. Belirli tutardaki alışverişinize sürpriz hediyeler de sizi bekliyor. Üstelik World'e özel peşin fiyatına dokuz taksitle.
Her ev güzel İstikbal'le.
Görevim Amerikan borsalarına girmek.
Uğraşmayın, B T C Türk Hisse ile girebilirsiniz.
Nasıl yani?
B T C Türk Hisse ile şimdi Apple'dan Microsoft'a, Google'dan Tesla'ya birçok şirketin hissesine sahip olabilirsiniz. Üstelik yıl sonuna kadar hiçbir işlemde komisyon yok.
Bir Apple ne kadar o zaman?
Parçalı işlem özelliğiyle parça parça bütçeniz kadar satın alabilirsiniz.
Bu kadar aksiyona hiç gerek yokmuş.
B T C Türk Hisse ile Amerikan borsalarında kolayca hisse al sat.
Tatilde annemle kuzenlerimin yanına gitmek için evden çıktık. Çok heyecanlıydım. Yolculuğumuzu otobüsle yapacaktık. Annem günler öncesinden biletlerimizi almıştı. Ben de çantamı hazırlamıştım. Otobüse bindiğimizde annem önce benim, sonra da kendi emniyet kemerini bağladı. Neden diye sorduğumda bizi her türlü kaza riskinden koruyacağını söylüyordu. Seyahatimizin ortasında ani bir frenle durduk. Kemerimizi takmamış olsaydık yaralanabilirdik. Sonunda kuzenime kavuştum ve annem haklıydı. Teşekkürler anne.
Şehirler arası otobüs yolculuklarınızda emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız.